Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kriptodaki son yükseliş, yeni ATH'lar, Luna Classic, OM ve Bitcoin üzerine ağırlıklı olarak konuşmaya çalışacağız. Sizlerden ricamız videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmanız. Video detaylarından önce de ön satış projesi olan BİGMİLKWAY projesinden bahsetmek istiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında detaylı inceleme ve alım linkini bulabilirsiniz. Detaylı inceleme videosu da yine açıklamalar kısmında bulunuyor. Detaylı incelememizi yaptık arkadaşlar. Sizler alım işlemini gerçekleştirmek için platforma girdiğinizde 0,0033 dolarlık bir ücret ile karşılaşıyorsunuz. Bizler de yüksek miktarlarda alım yaptık. Buy Now dediğinizde size 4 adet cüzdan adresi seçiyor. İstediğiniz adresi seçip arkadaşlar buradan hangi cüzdan ile yatıracaksanız onu ve gereken miktarı girdikten sonra Buy Now seçeneğini tıklıyoruz ve para yatırma işlemlerini tamamladıktan sonra kısa bir süre içerisinde hesabınıza düşmüş oluyor ve bu şekilde de sahip olabiliyorsunuz. Ekstra olarak Galaxy NFT'leri projeleri devam ediyor. Galaxy detayları, bütün detaylar, duyurular bizlerle paylaşılmaya devam ediyor. Yine BİGMİLKWAY projesinde gelişmeler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Takipte kalmayı unutmayın. İlk olarak Bitcoin'e bile başlayalım arkadaşlar. Sizlere dediğimiz bu yatay bantta 105.000 bandının ardından söylentilerde iki türlü senaryodan bahsedildiğini söylemiştik. 110.000 dolar senaryosundan bahsetmiştik ve yavaş yavaş bunun gerçekleştirdiğini görüyorsunuz. 109.000'lere inelemelerin geldiği mevcut durumda. Trump taraflı gelecek ekstra açıklamaların yine bizleri pozitif etkileyebileceğini bilebiliyoruz. Çin ve ABD taraflı yine anlaşmalar, gümrük vergisi durumları etkileyebilecek faktörler arasında yer alırken önümüzdeki ay içerisinde Fed'in faiz indiriminin fazlasıyla bir pozitiflik ile boğanın tam anlamıyla başladığını belirten gelişmelerin olması beklenirken seçimde kripto destekli gelişmeleri bizler için önemli olacak. Her videoda değindiğimiz seçenekler gibi. Bu yükseliş tabii ki yatırımcıları heyecanlandırdı. Şöyle hızlı bir şekilde OMCoin'e de bakış yapacak olursak tekrardan 0,05 dolar, 0,5 dolarlara bir iğneleme gelmiş durumda OMCoin'de. Özellikle çöküş sonrası birinci iğnelemeyi yaptı ve ikinci iğnelemeyi de görmek yatırımcıları heyecanlandırıyor. Önemli yakımlar, çalışmaların sürdüğünü zaten sizlere söylemiştik. CEO açıklamaları gelmişti. Bu kripto piyasasındaki pozitiflikler ile birlikte tekrardan fiyatlarını toplayıp 1 dolara gitme beklentisi gerek topluluk gerek yatırımcılar tarafından da mevcut halde olduğunu söyleyelim. Ekstra olarak şöyle Luna Classic tarafına bakacak olursak da Luna Classic'te de yine bir hareketlenmeyle 0,7 bandına hareketlenecek bir beklenti söz konusu durumda. Do Kwon taraflı bir serbest kalma beklentisi sürerken yine UST Classic taraflı yine Repeg çalışmaları, topluluğun pozitif hamleleri ve oylamalarında sürdüğünü görmek mümkün durumda arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman zaten gelişmelere Bitcoin'in yeni ATH yapılması, yeni ATH'larına ulaştırması bizleri heyecanlandıran gelişmeler arasında. Yine BlackRock'un gerek Ethereum gerek Bitcoin satın alımı, son zamanları tüm zamanların en yüksek Bitcoin'e ulaşan seviyelerin paylaşımı gelmeye devam ederken Ekstra bir gelişme olarak da kripto borsalarındaki Bitcoin yüzdesi 8 yılın en düşük, Ethereum yüzdesi ise 10 yılın en düşük seviyelerinde olması da akıllardaki soru işaretlerinden birkaçı olarak karşımıza çıkıyor. Bu gelişmeler bu şekilde aktaralım arkadaşlar. BigMilkway projesi de açıklamalar ve yorumlar kısmında detaylı inceleme videomuz bulunuyor. Sizler de incelemek isterseniz inceleyeceğiniz bağlantı linki ve alım yapabileceğiniz bağlantı linki bulunuyor. Alım işlemlerinin nasıl yapıldığını bütün detayları zaten sizlere sunduk, aktardık arkadaşlar. Buna da yine soru ve öneriniz varsa yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de aktif olarak projedeyiz ve yüklü miktarda aldığımızı belirtelim. Bu şekilde de uzun vadeli bir kazanç beklentimiz var. Listeleme sonrası güzel kazanç elde etmek isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip göz atabilir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atıp yorumlarda fikir ve önerilerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar.